Neden isimleri aynı olmasına rağmen cis trans izomeri diye bir izomerden bahsettik? Bunu şöyle biraz hikayelendirelim. Diyelim ki arkadaşlar siz kimyacısınız ve laboratuvarda organik bir bileşik sentezliyorsunuz. İşte petrolden bir ürün üretiyorsunuz. Ne olsun o? 2 büten. 2 büten bileşini sentezlediniz. Bunu varillere doldurdunuz. Varillere doldurduktan sonra varilin üzerine etiket yapıştırdınız. Dediniz ki bu 2 büten. Sonra bunun özelliklerini yazmanız gerekiyor değil mi? İşte yoğunluğu şudur, viskozitesi şudur, ne bileyim işte kaynama noktası budur diye yazdınız ve bu ürünü pazarladınız. Daha sonra bu ürün diyelim ki çok tuttu ve sizden devamını istediler. 2 büten istiyorlar. Siz yeniden 2 büten üretmek için laboratuvara girdiniz. O gün diyelim ki ortamın sıcaklığı farklıydı. Koşullar biraz farklıydı. Yani bazı değişkenler vardı ortamda ve